Selamlar herkese. Ben Ali. Bugün LoL oynuyoruz. Rastgele U R F modunda ellerimizde de Jinx var. Hem de kod adı Jinx. Tabi Rengar gelir gelmez yanımdaydı. Gelir gelmez çalıya girdi, öldü. Daha destur be kardeşim. Daha destur be. Şimdi Jinx'in güzel huylarından biri şunu sürekli atabilmem. Şöyle. bir, iki, üç. Tam oturt. Oğlum ne oluyor? Bir oha ya. Tiplere bak ya. Oğlum siz şaka mısınız? Şaka mısınız? Şako musunuz lan? Ee. Dur önce önce bir milyon, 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 milyon. Şu an öldüğünün farkında mısın acaba? Öldüğünün farkında mısın? Beni de öldürdüğünün farkında mısın acaba? Hani uuu. Şöyle. Oğlum hadi sen de level al artık. Level alana kadar ki adam bizi öldürecek yani. Şu şey olsaydı. Bravo. Bravo. Ya onları kesemeyeceğini ikimiz de biliyoruz. Daha neyi zorluyorsun sen ya? Bir tane buna şöyle. Dur lan dur oğlum, dur lan dur. Menzile girmeden çat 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 vuracağım. Küt. Heyecanlanan Jinx. Hop. Hop. Daha dur, daha dur. Bunlar ne ki? Bunlar daha iyi günleriniz. Daha bunlar daha iyi günleriniz. Daha bunlar. Bunlar daha iyi günleriniz. Bunlar daha iyi günleriniz. Hop. Şöyle, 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 şöyle. Biraz geri bas. Ayı. Ne oldu? Jinx'te uzaktan vurabiliyoruz ya. O iyi yani. İyi yani. O, o iyi yani. Hop.
İyi lan iyi. Sen de şeylerini, bolalarını sabitlemek için kullanıyorsun. Var da değil, değil. Dur dur sabret. Dur lan dur. Oğlum lan yürü git. Ucundan çekti resmen. He, çekersin. He, çekersin. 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 Öldün sen de öldün. Ne boka yaradı yani, Allah Allah. Ne boka yaradı. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum yok, kalkan yayı alacağım. Yok bu sefer kalkan yayı alacağım. Ay ay ay, o sefer kalkan yayı alacağım. Yürü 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 yürü. Yandın zorla. Geliyorum. Hani belki biraz şey olursa. İkisi de kodaman ya. Dur dur, kritikler geldiği zaman ben göreceğim sizi. Sen de şurada dur. Ben kendine doğru çektiği zaman şeyim yok yani. Yani kaçarı yok. Kendine doğru çekerse Mordekaiser o kötü. Gir gir gir. Gir lan gir gir lan gir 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 lan gir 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 gir. Bak şuna baksana, şerefsiz nasıl vuruyor ya. Hop. Hop. Kısa mesafe. <laughs> Olsa ne olur yani. Olsa ne olur. Hani şurada bir tane bir şeyler vardı. Bir morde morde bir şeyler vardı yani. Oğlum yürü git. Sen kimsin yani?
Şimdi bitirdik mi kalkan yayı? Hemen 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 B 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 B. Rengar kardeş bekle. Sakin sakin. Sakin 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 oluyoruz. Hop. Oo, tamam geldik. Şimdi altı olduk ya, sıçrayı defansif kullanalım. Bir de Runaan çaktım mı tamam. Bir ona bir ona bir ona bir ona. Ha, gel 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 çekersin gel. Ama şimdi bir sıçra şey ulti atarsa ben çoktan elli defa ulti atmıştım ya. Vallahi ben elli defa ulti atmıştım. Şimdi güvenemiyorum. Şurada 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 mısın lan sen? Puşt. Sanki ilk kez oynuyoruz biz bu oyunu. Lan ağzını yüzünü. Şerefsiz. <laughs> Orada beni bekliyor. Orada. Orada beni bekliyor. Orada. Küt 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 küt. Şerefsiz ya. Bir şey soracağım şimdi. İşte sorun bu yani. Bu oyundaki problem bu yani. Bu geri zekalılar çünkü, anlıyor musun? Süzme salaklar yani. Orospu çocuğu gitmiş yukarıda oynuyor şu. Şu geri zekalı gavat. Onu keser zaten. Ve bu adam var ya üstüme gelir sürekli. Ben sana söyleyeyim. Göremiyorum da. Şimdi şurada bekliyordur yani. Buna tepki vermem zor yani. Şimdi buraya buraya bir yardıma gelin, benim canımı sıkmayın yani. He, salağın evladı seni.
Şerefsiz. Kaçmış. Kaçmış. B atalım. iki bini bekleyeceğiz. Nereye gitti lan o? İnanmıyorum yani. Tüylerimi şey yaptı. Şey etti. Hadi be. Hadi be. Burada B atacağım. Atmayacağım. <laughs> Vazgeçtim, biri geliyor. Şurada B atacağım. Şuraya da bir ulti sallayacağım. Koş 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 koş.
<laughs> Hiç bakmaya gerek var mı? Ulti atıp bakmaya gerek var mı? Hop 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 dur lan dur dur. Sen bir dörtte dördü ver de önce Allah aşkına. Daha okyanus hayat veriyor diyor bana ya. Verse ne olur yani. Verse ne olur yani. Devam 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 böyle ultimi atarım. Hiç ardıma bakmam. Direkt diğer adama odaklanırım. Yani işin özü bu oyun beraber oynanır. Tek başına oynanmaz. Bir saniye seni satıyorum. Satışlara getiriyorum seni. Ecük bekleyeyim mi? Ecük bekleyeyim, hadi biraz bekleyeyim. Ya insan çok kararsız kalmıyor mu ya bu durumda? Gitsem mi? Geri mi gelsem? Biraz paramı beklesem? Nasıl olsa U R F. Aldık bunu. Şunu şunu alalım. Zineti Zinet Salih'i alalım bir tane. Şunun durumu nasıl? Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Neredeyiz? Dandandayız tamam. Onu da aldı, onu da aldı. Onu da aldı. Onu da aldı. E oğlum bir şey kalmadı. Ya of ya. Bir tane vuracak şimdi ölecek ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bu çocuklar beni güldürüyor ya. Çocuklar beni güldürüyor ya. Biraz hızlı mı oldu ne? Ama şahaneydi ya. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Yani on beş dakikada on üç K yani. Şu vasıfsız bıraktığı için beni. Ama güzeldi. Ultiyi atıyoruz, hiç bakmıyoruz, diğer adama odaklanıyoruz. Onu kestiğimiz için bize hareket hızı geliyor, ötekini de kesiyoruz. Güzel oyundu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonrakinde görüşmek üzere.